Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oyayı yapacağız. Oyamız iki sıradan oluşuyor. Birinci sırada yeşil ipimizle çimenleri ve çiçeklerimizin yuvalarını oluşturacağız. İkinci sırada renkli ipliklerimizle çiçeklerimizi yapıp oyamızı tamamlayacağız arkadaşlar. İplerimizin renklerinde olanları söyleyeyim. Yeşil ipimiz kaplan üç bin üç yüz kırk sekiz numara. Pembe ipimiz leylak altı yüz numara. Sarı ve lacivert ipimizin numaraları yok. Bunlar parça iplerimiz. Oyamıza başlamadan önce arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz videonun hemen alt altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen oyamızın yapımına geçelim. Tülbentimizin dört kenarına iki zincir çekip bu şekilde öncelikle tığ battımızı yapalım. Daha sonra ipimizi tığ battıya sabitleyip bir zincir çekelim. Örümcek yapalım. Bir üst alalım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıp önce bir, sonra iki, iki ördüm. Bir üst aldım. Aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Bir üst aldım. Tığ battının tepesine battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Bir üste aldım. Bir sonraki tığ battıya geçtim. bir, iki, iki ördüm. Bir üste aldım. Aynı tığ battıya battım. bir, iki, iki ördüm. Bu şekilde beş tane direk oluşturdum. yedi zincir çektim. Geri döndüm. İlk yaptığım direğin tepesine batıp kapattım. üç zincir çektim. Tekrar geri döndüm. Bir üste aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. iki oldu. Bir üste aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Başta çektiğimiz zinciri de sayıyoruz. Onunla beraber üç oldu. dört, beş tane yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir üste aldım. Aynı yuvaya battım. Önce bir, iki, iki ördüm. Bir üste aldım, yuvaya girdim. bir, iki, iki ördüm. iki oldu.
üç, dört. bir, iki, üç zincir çektim. Üste almadan aynı yere batıp kapattım. Bununla beraber beş oldu. Bu şekilde. Bir zincir çektim. Örümcek yaptım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıp kapattım. Bir zincir çektim. Örümcek yaptım. Bir üste aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıp önce bir, sonra iki, iki ördüm. Bir üste aldım. Aynı yere battım. bir, iki, iki ördüm. Bir üste aldım. Tığ battının tepesine battım. bir, iki, iki ördüm. Bir üste aldım. Bir sonraki tığ battıya girdim. bir, iki, iki ördüm. Bir üste aldım. Aynı tığ battıya batıp bir, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Geri döndüm. İlk direğin tepesine batıp kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar geri döndüm. Bir üste aldım. Oluşturduğum yuvanın içine girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Bir üste aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. üç oldu. dört, beş. beş tane olduktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir üste aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Bir üste aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, iki ördüm. üç oldu. dört tane yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Örümcek yaptım. Üçüncü tığ battıya batıp kapattım. Bir zincir çektim. Ben ipimi burada hemen kesiyorum. Sizler tekrar örümcek yapıp üçüncü tığ battıya batıp bu şekilde çiçeğimize devam edin arkadaşlar. Evet. Birinci sıramız bu şekilde olacak. Şimdi ipimizi alalım. Lacivertte kalmışım. İpimi aldım.
Bir zincir çekip ipimizi tığa bu şekilde sabitleyelim. Daha sonra yuvanın içine girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir üste aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Araya girdim. Araya girdim, kirpik yaptım. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne yapıp yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, ipimi hemen kestim. Bu şekilde de çiçeklerimiz olacak arkadaşlar. Lacivert ipimiz de pek belli olmadı. Ben bir tane sarı iple yapacağım. İpimizi aldım. Bir zincir çektim. Yuvaya girdim. Kapatıp ipimi oraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere batıp kapattım. Bir kirpik yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere batıp ikinci kirpik yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir üste aldım. Aynı yere batıp önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Araya girdim. Araya girdim, kapatıp tepeye bir kirpik yaptım.
bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Tekrar yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım ve bir zincir çektim. İpimi kesip hemen yakacağım. Hemen elimle düzeltiyorum. Sizlerle beraber yaptığımız bu iki tanesi arkadaşlar. Bu iki tane beraber yaptık. Daha önce yapıp hazırladığımda bunlar. Oyamız bu şekilde oluyor arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah beğenir ve yapmayı düşünürsünüz. Yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.